Namaz esnasında yaşlı olan annem bana seslendiğinde namazı bozmam gerekir mi?
Tabii bu suali biraz genelleştirmemiz gerekir.
Hı hı.
Yani namaza duran bir kimse o namaz velev ki nafile bir namaz olsa da başlamış olduğu namazı devam ettirme gereği vardır.
Evet.
Vücubiyeti vardır. İbadetlerinizi bozmayın ayet-i kerimesinden dolayı. Buna fıkıh dilinde ilzam bir şuru denir. Hanefi fıkhında özellikle bu konu e, uzunca yer almaktadır. Bu sebepten dolayı siz bir namaza durduğunuz zaman, o ibadete başladığınız zaman e, o ibadeti keyfi olarak bozma yetkiniz doğru, caiz değil.
Evet.
E, böyle bir yetkiniz yoktur. Ama e, anneniz seslendi, babanız seslendi. Burada anne veya baba olmasından daha öte seslenmesinde gerçekten size ciddi anlamda bir ihtiyaç söz konusu.
Hmm.
E, işte hayat memat meselesi deniyor ya, burada o zaman annenizin olmasına gerek yok.
Evet. Kim olursa olsun.
Mesela Eşbah, El Eşbah ve Nezair isimli eserde İbn-i Cüzeym bununla alakalı meseleleri derlerken e, bir misal olarak der ki görme engelli olan biri yürüyor, bakıyorsunuz ki önünde bir kuyu var, düşecek. Siz de namazdasınız. Böyle bir durumda da namazı bozup ona yardım etmek zorundasınız.
Hmm.
Yani gerçekten sizden bir yardım talep ediliyor ve burada e, size hayati anlamda bir ihtiyaç söz konusu.
Evet.
Böyle bir durumda size seslenenin kim olduğunun önemi yoktur.
Bazen bu evlerde şey oluyor hocam. Çocuklar mesela ufak çocuklar koltukların tepesine çıkıyor veya tam masanın üstüne çıkıyor, tam düşecek pozisyonda oluyor falan, tehlikeli anda.
Çok tehlikeli bir durum, çocuğa zarar verecek bir durum.
Evet, o anda.
Aynı durum onun için de geçerlidir.
Mesela o anda mesela e, sessiz namaz kılıyorsunuz hocam tek başına. Orada sesinizi yükseltmenize bir sakınca var. Hani biri duysun da müdahale etsin gibi.
Orada da yani, yani yeter ki e, namazla alakalı olarak sesinizi yükseltiyorsunuz, bir müdahale olarak diye.
Evet. Mesela Fatiha'yı biraz daha sessiz okumanız.
Veya namazda olduğunuzu belli etmek. Bazen olur içeriden size seslenirler. Siz sesinizi biraz daha yükseltirsiniz ki namazda olduğunu bilirler.
Hmm.
Dolayısıyla seslenmeyi bırakırlar.
Heh, namaza engel bir durum.
Bu namazda olduğunuzu beyan edebilme adına olabilir.
Evet.
Ama yok, seslenmekle de değil. Çocuk düşecek, ciddi anlamda bir sıkıntı yaşayacak. Bakıyorsun ki ufak çocuk pencereye doğru gidiyor. Pencere açık. Allah muhafaza tehlikeli bir olay söz konusu olacak. Böyle bir durumda da namazı bozmanız, hatta bozmanız elzem olacaktır. Yani ben namazımı bozmayayım, düşerse düşsün demek bu bir takvalık değildir. Yanlış bir şeydir. Bundan dolayı kişi vebale bile girecektir.
Ben çünkü yani sizden duyduğum daha önceki programlarda, şimdi namaza duruyorum, benim ufaklık mesela, bakıyorum tam bir yere çıkıyor, sesimi yükseltiyorum. Bu yükseltince benim hanım artık anlıyor. Büyüğüne diyor ki kızım koş şu kardeşine bak diyor, bir şey oldu herhalde diyor.
Evet.
O hemen şey yapıyor, müdahale ediyor.
İşaret veriliyor.
Evet.
Bakın o namazın içinde kıraatınızdaki sesinizi yükseltmesi.
Ha, kıraat. Evet.
Soru o değil ama soru namazın bozulması.
Değil. Evet, namazın bozulması.
Dolayısıyla biz namazın bozulması arasında konuştuğumuz zaman gerçekten bozulma meselesinde değil annenizin seslenmesi, Hayati bir durum varsa, o yabancı biri dahi olsa elbette bozulması gerekir.
Hı hı.
Ama yok, anneniz keyfi olarak bana içeriden su getir diye seslendi. Ama sizin namazda olduğunu bilseydi seslenmeyecekti.
Evet.
Ya annemdir, o bağırıyorsa ben namazımızı bozmam gerekir diye genel bir anlayış yanlıştır.
Olmuyor.
O yüzden burada meseleyi anne veya baba olarak değil, gerçekten bir ihtiyaç söz konusuysa, bozmanızı gerekli kılan bir ihtiyaç söz konusuysa bozulur, o ihtiyaç karşılanır. Ama yok, böyle bir ihtiyaç söz konusu değilse seslenen kimsenin kim olduğunun pek önemi yoktur. İbadetinize devam edersiniz veyahut da ibadette olduğunuzu bir şekilde ona vehmettirebiliyorsanız, bahsettiğiniz gibi sesinizi yükseltmek suretiyle o şekilde namazınıza devam edersiniz.
Burada Müslüman, gayrimüslim olması fark etmiyor.
Fark etmeyecek. Aynen onun gibi.
Evet hocam.